Geleyim bir açabiliriz şimdi.
Evet. Doğal organik kelle paça, işkembe.
Evet. En sevdiğim yemek.
Güzeloluk köyünde en sevdiğiniz işkembe.
Fesligan Hanım yapıyorlar.
Tevfik Hocam için özel yapıyorum bunu.
<laughs> Allah razı olsun.
Herkese yapmam.
Teşekkür ederim.
Kendim istersem yaparım, bir de zorla da yapmam ha.
Ha, biliyorum zaten. Kimseyi zorlayamaz sizi, onu biliyorum.
Aynen. Bak işkembe.
İşkembe de var içinde.
İşkembe var, ayak var.
Oo.
Bak ayak, işkembe, kelle.
Bunu yediğiniz zaman hiç hastalığınız kalmayacak.
Efendim?
Bunu yediğiniz zaman hiçbir hastalığınız kalmayacak.
Evet.
Şimdi bu yüzü kaynaya kaynaya dökülecek.
Anladım.
Şöyle temizlenecek. Şöyle.
Evet.
Akşama kelle paça hazır.
Ah, teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık şimdi.
Sık limonu ye. Sık limonu ye.
Ben sarımsaksız yiyemem ama.
Sarımsaklı olacak.
Oo, ayıp ettin. Onun annesi sarımsak.
<laughs>
Sarımsaksız olmaz.
Sarımsaksız kelle paça olur mu?
Sarımsaksız bir olmaz değil mi?
Sarımsaksız olmaz.
Ama sarımsağı yiyeceksin, kelle paçayı dışarıya çıkmayacaksın Tevfik Hocam.
<laughs>
Yatıp uyuyacaksın, yoksa 1 kilometre koşarlar.
Kötü kokar.
Evet, evet. Ama ben şimdi sakatatların hepsine sarımsak koyuyorum. İşkembe, kelle paça, ondan sonra
Ona hepsine koyuyoruz.
Onu biz de koyarız.
sadece paça, sadece kelle.
Tamam. Haşlamaya da koyarım.
Bir şırdana sarımsak koymuyor mu? Şırdanın içine sarımsak.
Şırdanı bilmiyorum ben bak. Şırdanı yapmadım.
Adana şırdan. Evet.
O Urfa işi. Urfa. Adana.
Daha çok Adana.
Adana, Urfa.
Adana'dan yayılmış hep.
Bak Tevfik Hocam, limon çiçekleri, acı tatlı hayatlar.
Adana, Urfa.
<laughs>
Güzeloluk'ta çekiliyor. Herkesi bekliyoruz.
O zaman
Eğer köye hasretsen, eben deden yörükse, köylüyse bak elmaları gösterebilirsin. Her şey burada doğal ama şu
evet, elmalar.
Elmayı göster, üzümü göster.
anda mevsim sonuna denk geldik. Şu anda sonbaharı yaşıyoruz.
Evet.
Haziran, Temmuz'da bekliyoruz herkesi. Kiraz.
Filmimizin adı Acı, Acı Tatlı Hayatlar ama sadece çorbaya acı koyalım.
Evet.
Başka hiçbir yerde acı olmaz.
Amin inşallah.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Ağzımızın tadı bozulmaz.
Ağzımızın tadı bozulmaz. Zaten bu köyde ağzımızın tadının bozulmasına şey yok yani. Fırsat vermiyorlar. Çünkü o kadar iyi insanlar var ki.
Aynen. Burada sıkmamız var.
Burada
İçli köfte de yapacağım size.
şimdi ben bir aydır buradayım. Bak abartısı söylüyorum, bir aydır buradayım. Kaldığım evi kendi evim gibi sahiplendim. Kaldığım köyü köyüm gibi.
Ya Tevfik Hocam bizim kardeşimiz.
Evet, Allah razı olsun.
Evin büyük oğlu oldu artık.
Teşekkür ederim. Evet, sağ ol.
Tabii.
Nerede kalıyorlar festival?
Nail ablamın evinde onlar.
Evet.
Evet.
Ha, Nail'im.
Kahvaltıya çağırırız, yemeğe beraber yeriz diyorum ya, biz burada değiliz. Burada olsak siz
Olsun. Ya sizin varlığınız yeter ya.
Siz geç kaldınız. Siz geç kaldınız. Daha önce başlasaydınız
Temmuz'da olsaydı biz.
Vallahi Erdal Hocam şey dese mesela Erdemli'de 5 yıldızlı otel tuttum size dese kalmam.
herkes yayladaydı.
Teşekkür ederim. Bizi düşündüğü için teşekkür ederim ama kalmam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz.
Merhabalar.
Biz kelle paçalar geliyor.
Artistlerimiz bizim. Ünlü olacaklar.
Merhaba.
Evet.
Birinci başrol hepsi.
Beni gelin kız yapmanız lazım.
Kostümüymüş ama bizim buranın gelini dedim.
En güzelinden.
Gelin kız mı?
Gelin kız
Evet.
Uzun.
seni.
Gelin Gelin.
Meltem kardeşim de geldi.
Kostümü.
Biliyorsunuz değil mi? Bir öz kardeşim benim.
Gelin mi olacak, gelin kız mı olacak?
Gelin kız yani.
Lay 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 lay.
Gelinlik kız. İsmi ne?
Meltem İnceoğlu oldu.
Ben.
Normalde kaptandı ben kaplandı, ben İnceoğlu yaptım.
Neden?
Benim öz kardeşim oldu.
Ha.
<laughs> Canım kardeşim.
Sen herkesin abisisin Tevfik Hoca.
Allah razı olsun. Sizin
Anne.
Sana herkes güveniyor.
de abi.
Anne
Abim Can.
Teşekkür ederim inşallah.
Güvenilir olmak insan
Abim.
İnşallah.
olmak çok zordur ha, biliyor musun? Çok zor.
Çok teşekkür ederim.
Öyle herkes herkese güvenmez.
Tevfik İnceoğlu var.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani size biri güveniyorsa mutlaka
Tevfik İnceoğlu. Kesinlikle.
Ya kendimi hiçbir konuda kendimi övmem ama güvenilir olma konusunda gerçekten teşekkür ederim.
sizde bir şey var. Korumacılık. Öyle.
Abim benim.
<laughs> Çak çak.
Sevgiler, saygılar, selamlar.
Heh.
Haydi bakalım.
Yani kendi tiyatrom var. Kendi tiyatromda ben yıllarca aynı kişileri çalıştırırım. Öbür tiyatrolarda isim vermeyeyim. Sürekli oyuncular değişir. Çünkü güvenilir değillerdir o tiyatrolar.
Hikayeyi baştan sona anlatıyor. Yani baştan sona o var.
Aynen.
Ama ben güvenilir olduğum için.
Ama işte size güveniyorlar.
Evet, teşekkür ederim hepsine. Size de teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Onu sonrasında dublaj yapacaklar.
Kelle paça da güzel olacak. Ona da
Yani seslendirme yapacaklar.
He.
Ama kendi sesiyle.
kedi de var.
İyi bakalım çerez.
Teşekkür ederim.
Öyle yani.